Ferdi bilir ki Ferdi'nin olduğu yerde ben hep varım.
Var, evet.
O öyle bir, bir yere katılıyorsa, bir yerde varsa bilir ki Temel yanındadır. Biz hiçbir zaman kopmadık.
Evet, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çok öz dostuz biz, iyi
Sağ ol. Sağ ol.
Maşallah, ne
dostuz.
Allah razı olsun.
mutlu size.
Ya biz e, <clears throat> Temel Gürsu'yla güzel günler yaşadık. Çeşmeyi yaptık, arkadan derbederi patlattık. Sonra Batan Güneş çekmeye gittik Almanya'ya beraber. O zaman parçalar falan da bulunmuyor, arabalar falan. Bizim araba e, Bulgaristan'ın, geçeceğimiz Bulgaristan'da kaldık biz bununla. Allah. Sonra gittik. E, tabii içimizde şey dolu, böyle bir e, işte
Sınırda araba itmece.
itmece, sınırda geçtik yani, itmeceyle geçtik. Yugoslavya'ya geçtik.
Bulgaristan'dan Yugoslavya'yı arabayı iterek girdik.
Evet. Evet.
Araba da Mercedes araba.
Evet.
Yanlış anlaşılmasın.
Evet. <laughs> Şarjı mı ne bozuktu arabanın?
Aküsü arıza yapmış.
Evet.
Hangi filmde bu?
Efendim Batan Güneş, biz Almanya'ya iki film çekmeye gittik Ferdi ile. Batan Güneş ve Yadeller'in bir sahnelerini çektik. Sonra geldik burada tamamladık. İki filmin Almanya sahneleri de vardı.
Ne kadar ki
yirmi bir günlük öyle bir seyahatimiz var. yirmi bir gün hiç ayrılmamacasına. <laughs> Hatta öyle enteresan ki buradan çıktık yola.
<laughs>
O yirmi bir gün zarfında yani tesadüfler belki öyle denk getirdi. Aynı odada değil, hep duble yatakta, aynı yatakta yatmak mecburiyetinde kaldık.
aynı yatakta yattık. Evet. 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 Onu anlatacaktım ya. Tabii içimiz şey dolu yani, tamam çeşmeyi patlatmışız, derbederi patlatmışız. Hani biraz daha patrona karşı şey olmamız lazım. Yok, biz gene aynen böyle duble yatak buluyoruz arada bir şeyde. Duble yatakta beraber sırt üstü yatıyorduk.
Çok hoş. Şimdi efendim e, Temel Gürsu, Ferdi Tayfur'un ilk beş filmini yönetti, değil mi?
Evet.
Yanılıyor muyuz?
Evet, ilk beş filmini çektim. Sonra bir süre aradan sonra altıncı filmi de çektik. Ee, Canan oynadı. Birinci çektiğimde Canan'la e, oyuncu yönetmen ilişkisi de.
Evet. Evet. Boynu
İkincisinde e, çocuğumuza hamileydi.
Evet.
Evlenmiştik.
Evet.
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 Biz, benim nikah şahidim de Ferdi'dir.
Evet, boynu büküğü çektim.
Yani bu da çok özel bir durumdur yani.
Evet, evet.
Bunu da ayrı antiparantez söyleyeyim.
Evet, evet. Evet, bo boynu.
Canan Perver yine Yeşilçam'dan, Türk sinemasından tanıdığımız bir hanımefendi sanatçı.
Evet, evet, evet.
E, Derbeder ve Boynu Bükük'te birlikte
Evet,
Derbeder ve Boynu Büküktü
oynadınız.
üç film.
ama ikisi de çok süper filmdi.
Hı hı.
Evet.
Zaten Derbeder için derler Türk sinema tarihine geçmiştir yani. Evet.
En
Derbeder değil mi?
Evet.
büyük hasılatı yapan filmdir.
Evet. Yani altı yedi hafta
En büyük seyirci sahibi, e, seyirci sayısına ulaşmış filmdir Derbeder.
Ben hatırlıyorum başka filmlerde bile mesela rahmetli Adile Naşit bir filminde sinemaya gidiyor. Sinemada Derbeder oynuyor filan.
<laughs> Evet.
Yani böyle değil mi?
Evet.
E, evet, kullanılıyor.
Film içinde film yaptılar onlar, evet.
Filmlerde bile geçer. Evet. Şimdi size geleceğim ama e, ilk beş altı tanesi tutmadı vesaire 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 ama bir gün tuttu bu iş. Ferdi Tayfur ve arkasından film meselesi geldi.
Evet.
Ee, ilk Çeşme miydi çektiğiniz?
Evet. Evet.
Çeşme.
Çeşme, evet.
Zorlandınız mı? Ne yaptınız?
Ya ben şeyin temeli şeyinden, titizliğinden zorlandım. Çok zorlanmazdım ama bu titiz bir adam bu.
Çok mu?
Titiz. O zamanlar daha el avuca sığmazdı bu. Bu saçlar maçlar falan janti bir herifti bu. <laughs> Efendime söyleyeyim.
<laughs> Ne demek istiyorsun? Yani.
Sonra mı böyle oldu demek istiyorsun?
E değil mi ya, saçlar maçlar böyle resimlerimiz var şimdi şeyde her gün görüyorum ben asmışım şeyde.
<laughs>
Bu elektrikli bir adam bu. Huysuzdu. Bu bağırır falan sette bu. Durma herkese bağırır.
İyi ki bağırmışım ama.
Evet. Ama bunun bir lafı vardı. En son bitirdik e, filmi. Ayrılıyoruz işte. Değil mi? Arabadan tam ayrılacağız. Bu dedi ki ya öpüştük falan. Arkadaş dedim hadi hakkını helal et falan. <laughs> İşte yani ayrı.
Siz helalleşiyorsunuz.
De, dedi ki sana dedi bir şey söyleyeyim mi dedi. Ne? Ya dedi bu filmin dedi şansı dedi çok iyi olmasından dolayı kötü gibime geliyor dedi.
Ne demek o? Yani
Çünkü o kadar güzel bir film oldu ki.
ha, film çok iyi o yüzden.
Evet, evet çünkü aşmak çok zor, evet.
Yani bunu aşmamız çok zor anlamına söyledim ben onu.
Evet.
Çeşme gerçekten e, çok ses getiren bir film oldu. Yani e, olağanüstü başarıya ulaştı, seyirci sayısına ulaştı. Ferdi'ye dedim ki yani bundan sonra nasıl, ne yapacağız ki biz bu işi aşacağız dedim.
Nasıl evet yani ha?
Ama ondan sonra bir derbeder çektik.
Evet.
Derbederle onu üçe katladı. Peşinden gene Necla ile bir Batan Güneş çektik. O onu katladı.
<laughs> Evet.
Yani hakikaten çok e,
Güzel filmlerdi, güzel filmler.
Evet, gerçekten.
çok hoş filmlerdi.
Samimi filmlerdi, sıcak filmlerdi yani.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.